Değerli arkadaşlarım, milliyetçi duygunun çok güçlü olduğunu biliyorum Osmaniye'de. Aslında her birimiz milliyetçiyiz zaten. Bizim altı okumuzdan birisi de milliyetçiliktir. Vatanı ve bayrağıyla sorunu olmayan herkesin benim başımın üstünde yeri var. Vatanı ve bayrağıyla. Kim olursa olsun, hangi görüşten olursa olsun, her insana saygı duyarım. Yeter ki bayrağıyla ve vatanıyla sorunu olmasın. Bayrak ve vatan bizim kırmızı çizgimizdir. Onun altını özenle çizmek isterim. Allah nasip eder iktidar olduğumuzda bu şanlı ordumuzun elinden alınıp Katar'a verilen tank palet fabrikasını bir hafta içinde alacağız ve onu tekrar şanlı ordumuza vereceğiz. Bizim milliyetçiliğimiz sözde milliyetçilik değildir. Özünde milliyetçiyiz biz. Yürekten milliyetçiyiz biz. Sen nasıl olur da Avrupa'nın en büyük tank palet fabrikalarından birisini, değeri 20 milyar dolardır, alacaksın Katar'a vereceksin. Niye veriyorsun kardeşim? Hangi gerekçeyle verdin? Bir de şu soruyu sorayım. Benim dışımda itiraz eden var mı? O zaman niye oy veriyorsunuz? Kusura bakmayın. Ben de bu soruyu size sormak zorundayım. Niye oy veriyorsunuz? İki, dünyada hastanesi olmayan hiçbir ordu yok. Hiçbir ordu yok. En büyüğünden en küçüğüne kadar her ordunun mutlaka hastanesi ve askeri tabibi var. Bizim ordumuzun ne hastanesi kaldı ne de doktoru. Allah nasip eder iktidar olduğumuzda bir hafta içinde ordunun elinden alınan o bütün hastaneleri alıp yeniden ordumuza vereceğiz. Yeniden. Değerli arkadaşlarım, sivil bir doktor terörle mücadelede eksi 30-35 derecede gidip görev yapmaz arkadaşlar. Ama askeri hekim gider. Görev yapıcı, onun görevi o zaten. İşi o zaten. Şarapnel geldiği zaman, bomba patladığı zaman ilk müdahaleyi o yapar zaten. Siz alıyorsunuz, müdahaleyi yapmak için Türkiye'ye getiriyorsunuz diyelim başka bir yerden. Yolda kişi hayatını kaybediyor, şehit oluyor arkadaşlar.
Şu soruyu sorun. Hangi gerekçeyle ordunun elinden hastaneler alındı? Hangi gerekçeyle? Bana çıkıp bir Allah'ın kulu söylesin. Ben bugüne kadar bu soruyu defalarca sordum, cevabını alamadım. Sorun, buraya bir sürü milletvekili geliyor. Sorun. Arkadaşlar siz bu hastaneleri niye kapattınız? Niye ordunun elinden aldınız? 3. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez kendi topraklarımızdan bayrağı indirdik ve Süleyman Şah Türbesi'ni kaçırdık. Bir daha söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez kendi toprağımızda dalgalanan bayrağı indirdik. Orada bulunan Süleyman Şah Türbesi'ni kaçırdık. Niçin? Yani bunlar milliyetçiydi. Hani bunlar vatanseverdi. Ya bir karış toprağımız için gerekirse biz canımızı vermeye hazırız arkadaşlar. Bir karış toprak için. Bir karış. Allah nasip eder iktidar olduğumuzda göreceksiniz. Süleyman Şah Türbesi tekrar o topraklara gidecek ve orada bizim bayrağımız dalgalanacak. Hiç kimsenin bundan endişesi olmasın. Yapamıyorlar, yapacağız. Yapacağız. Belki merak ediyorsunuzdur. Kılıçdaroğlu ya da CHP neden Suriye tezkeresine hayır dedi? Size gelip derler büyük bir ihtimalle. Zaten bunlar terör örgütüyle beraberler. O nedenle terör örgütünü destekliyorlar. O nedenle bu tezkereye de evet dediler. Ya hayır dediler. Size gerçeği söyleyeyim. Değişik yerlerde, değişik ortam çok söyledim ama bir burada da söyleyeyim. Kendi topraklarında yabancı bir askerin postalını isteyen bir arkadaşımız var mı salonda? El kaldırsın. Böyle bir arkadaşımız var mı? Yok. Biz de istemedik zaten. O nedenle hayır dedik zaten. Tezkereye siz tezkereye terörle mücadele konusunda hükümet isterse, Cumhurbaşkanlığı isterse yabancı askerleri davet edebilir. Ne demek yabancı askerleri davet edebilir? Sordum. Hem Sayın Bahçeli'ye sordum hem Sayın Erdoğan'a sordum. Hangi yabancı ülkenin askerini terörle mücadele konusunda Türkiye'ye davet edeceksiniz? Şu ana kadar hiçbir cevap yok. Sizden istirhamım. Gördüğünüzde siz de bu soruyu sorun. Vatanseveriz hepimiz. Benim ülkemde yabancı askerin ne işi var Allah aşkına ya? Terörle mücadele ise polisi yapıyor, askeri yapıyor zaten. Şehit oluyor bak. İki şehit babası burada.
Siz dışarıdan getireceksiniz. Kim o tezkereye o cümleyi ilave ettirdi? Kim? Kim ilave ettirdi? Hangi emperyal güç o cümleyi oraya ilave ettirdi? Dedim ya, bizim milliyetçilik anlayışımız onlarınkiyle asla kıyaslanamaz. Biz gerçekten özünde, gerçekten bayrağını, gerçekten vatanını seven, gerçekten vatanı için mücadele eden bir gelenekten geliyoruz. Kuvayi Milliyeciyiz biz. Kuvayi Milliye'nin, Kuvayi Milliye mücadelesi verilirken dışarıdan asker mi geldi arkadaşlar ya?